Selamünaleyküm.
Adam ne dedi?
Bir şey soracağım da.
Sorabilirsin dayısını.
Yani merak ettiğimden soruyorum. Şeytanı görseniz ne yaparsınız?
Şeytanı görsek mi?
Hı hı.
Atar mı ırmağa?
Durma. <laughs> Yani merak ettiğimden soruyorum.
Ha?
Birkaç kişiye de sordum. Şeytanı gördün mü de konuşuyorsun dediler de. O yüzden.
Ulan şeytanı gördüm mü durdurur muyum? Atar mı ırmağa?
Haklısın abi.
Evet.
Var oyna.
Selamünaleyküm. Bir şey soracağım da abi.
Aleykümselam.
Sor abisine.
Şeytanı görseniz ne yaparsınız? Şeytanı görseniz ne yaparsınız?
Şeytanı sen görmüşsün ya.
Ben <laughs> ben görmedim yani merak ettim.
Şeytanı kim görüyor ki sen görecek?
Doğru. Top.
Dur bakalım belli olur daha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beş gün var daha bakalım.
Bir soru soracağım da ben size. Yani merak ettiğimden sordum da abi.
Ha yeğenim.
Şeytanı görseniz ne yaparsınız?
Ne demek şeytan görsen öyle bir şey olur mu lan?
Şeytanı nerede görelim lan biz?
Hayır mesela gördünüz diye.
Şeytan görür mü? Siktir pezevenk.
<laughs> Ne?
Ama.